Bir de özellikle üst düzey hakemlerden başlayarak mental hazırlık olarak da tavsiye edeceğim şey, kesinlikle medyayı okumayın ve takip etmeyin. Özellikle Türkiye'de yani medyayla ilgili çok büyük sıkıntılar var. Kimin niçin yazdığı belli değil. Yani sizi eleştirecek kişiler, sizin hakkınızda bilgi sahibi olacak kişiler bellidir. Öncelikle kendinizdir. Yani sahadan ayrıldığınızda vicdanınız rahat şekilde ayrılıyorsanız, arkanızda güzel bir maç bıraktığınıza inanıyorsanız zaten iyi bir maç yönetmişsiniz. Onun dışında size gelen gözlemcinin fikirleri önemlidir. İl Hakem Kurulu'nun veya diğer sahada yer alan diğer arkadaşlarınızın fikirleri önemlidir. Bunları topladığınızda veya tribünde sizi seyreden, tanıdığınız bir insanın da fikirleri önemlidir. Topladığımızda 10 kişi, 15 kişinin fikirleri önemlidir. Onun dışında o eleştiri halkasını aşmaya başlarsanız, medyayı takip ederseniz, kanaldan kanala dolaşırsınız, özellikle üst düzey hakemler için söylüyorum, bu işin içinden çıkamazsınız yani. Kendi bildiğinizi unutursunuz, kendi bildiğinizi şaşırırsınız, kendinizle ilgili şüpheyle girersiniz. Dolayısıyla medyayı takip etmemekte fayda var. Ve bu şekilde de seminerime son veriyorum. Sizlerle birlikte olmak benim için çok büyük bir mutluluk kaynağıydı ve benim için de özel bir gün olarak bu akşam kendi kişisel tarihimde geçmiş olacak. Umarım faydalı bir seminer olmuştur. Şimdi sorusu olan varsa arkadaşlardan soru alabilirim. Biraz da soru cevap kısmına geçmek istiyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için ve sabrınız için. Buyurun hocam. Hakan Ceylan galiba değil mi?
Hocam öncelikle teşekkür ederim. Yani başka dönemlerde, başka yerlerde birçok belki sunum aldık ama hakem forması giymiş birinin bize böyle bir sunum yapması açıkçası daha inandırıcı ve daha eğitici oluyor. Ondan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Daha spesifik bir soru sormak istiyorum ben. Bir hakemin en büyük korkusu büyük ihtimalle cezaya girmek işte. 7-9 diye biliniyor ya.
Evet.
Ve bence en zor müsabakası da bu 7-9'dan sonra aldığı ilk maçtır. Muhtemelen bir süre ceza çekmiştir. 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta. Yani rutininin dışına çıkmıştır. Ve muhtemelen o gittiği ilk maçta bir önceki maçın seviyesinin altındadır. Ve muhtemelen ve en tehlikelisi de cezalı olduğu için gerekli idmanını yapmamıştır. Gerekli şekilde hazırlanmamıştır. Bundan sonraki maçında 7-9 olmaması için ne yapmak lazım mental olarak?
Teşekkür ederim hocam. Şimdi Birinci oturumda motivasyondan bahsetmiştik. İçsel ve dışsal motivasyon ve dışsal motivasyon dalgalı performansa sebep olduğunu, övgü, ödül, şöhret, para gibi unsurlar kesildiği zaman, işte ceza kısmı dediğimiz yaptırım kısmı devreye girdiği zaman hakemin motivasyonunu kaybedebileceğini ve hakemlikle ilgili yapması gereken rutinleri, yapması gereken görevleri ihmal edebileceğini anlatmıştık. Dolayısıyla hakem eğer 7-9 dediğimiz ceza kısmına girdiği zaman öncelikle yapması gereken yine birinci oturumda bahsettiğimiz kendi hatasından ders çıkaracak şekilde öz eleştirisini yapması lazım. Yani ben bu maçta şunları şunları yapamadım, bir sonraki maçta bunları yapmam için ne yapmam gerekir? Öncelikle bu soruyu kendisine sorması lazım ve buna sağlıklı cevap vermesi lazım. Daha sonra kendisiyle ilgili gözlemcisi olabilir veya daha yetkili, tecrübeli hakemlerle ilgili fikir alışverişinde bulunabilir. Çünkü bunları yaparsa o cezaya bir anlam yüklememiş olur. Bunları yaptıktan sonra o hakemlikle ilgili motivasyonu, hakemlikle ilgili kendini adama dediğimiz duyguyu kaybetmez. Dolayısıyla ceza aldıktan sonra antrenmanı aksatmak, 2-3 haftalık o süreçte hakemlikle ilgili görevleri tabiri yerindeyse askıya asmak bir hakemin kendisine vereceği ikinci cezadır. Yani o ceza verildiyse bir de ne vardı? Sporda mükemmellik yoktur, hayatta mükemmellik yoktur. Bilmiyorum yani şimdi Grand Pool 3 tane sarı kart gösterdi. 3. sarı karttan sonra oyuncu attı. Grand Pool ödül mü aldı, ceza mı aldı? O da ceza almıştır. Fakat işte bu şekilde alınan cezalardan ders çıkarmak ve bunları bir daha yapmamak için kendini fiziksel ve zihinsel olarak hazırlık sürecini, o ceza dönemini hazırlık süreci olarak düşünmesi ve ilk gelen maçta öncelikle o ceza alması sebep olan basit hatayı yapmamak için sahada yer almak ve rutinini bozmadan, her maç, her hafta maç yöneten bir hakem gibi rutinini bozmadan hakemin görevlerini yapması gerekiyor. Bir de işte istek ve beklenti kısmı da var burada. Sporcular için bizim söylediğimiz isteğiniz olsun, beklentiniz olmasın. Bu ceza kısmı yedek kalma sıkıntısıyla aslında örtüşen bir durum. Bir sporcu, futbolcu yedek kalma sıkıntısı yaşıyor. Bana hakem, bana neden forma vermiyorlar, neden ben yedeğim, bu hoca neden beni oynatmıyor düşüncesini bir hakem, hakem kurulu için de düşünebilir. Bu hakem kurulu bana neden maç vermiyor, benim cezam neden bu kadar çok veya ben istediğim maçı neden alamıyorum gibi düşünceler de olabilir. Burada istekle beklenti kavramını ayırt etmekte fayda var. Beklentiniz olmasın.
Sadece isteğiniz olsun. Ben maç yönetmek istiyorum. Maçın büyüğü küçüğü de yoktur. Okul maçı da olabilir. Çok kritik bir maç da olabilir. Önemli olan benim hakemliğe olan sevgim, hakemliğe olan kendimi adamışlığım ve hakemliğiyle ilgili kariyer beklentilerimdir. Ben maç yönetmek istiyorum. Bu maç yönetme isteği birinci olarak bahsettiğimiz Hakan Hocam o coşkulu yönetim. O coşku içinde tutacak şekilde antrenman devam ettirmesi, hakemlikle ilgili hatalarından ders çıkaracak şekilde az önce söylediğim gibi kendini geliştirici çalışma içinde olması gerekir. Ve kesinlikle herhangi bir duygusal tepkiye girmemesi lazım. Buradaki duygusal tepkilerden bir tanesi de kıyaslama. O arkadaşa şu maçı veriyorlar, bu arkadaşa bu maçı veriyorlar, bana bu maçı veriyorlar.